Selamünaleyküm, kolay gelsin kardeş.
Ve aleyküm selam. Buyur abi.
Valla ürünlerin güzel görünüyor. Şimdi bayram alışverişi yapacağım da kendime, evdekilere. Fiyatlar nasıl? Fiyatlar uygun mudur?
Valla piyasada en uygun ürünler bizde.
İyi madem. Baba bana 5 tane tişört kat. 2 tane de o şortlardan kat abi. Yaz geliyor zaten. Ne bileyim işte her birine 3-5 tane kat kardeş.
Hemen abi. Bedenleri ne?
Bedenleri large large olsun hepsi.
Tamam abi, hemen hazırlıyorum.
Tabii tabii hazırla. Hazırla da şimdi hazırlamadan önce bir sorunumuz var. Bir tane yetimimiz var. Hem yetim hem de öksüz. Ona da bir yardımda bulunursan seviniriz. Ona da birkaç parça kat hayrına.
Olur abi. İnsanlık ölmüş mü ya?
Eyvallah.
Abi bu sizin siparişleriniz. Bu da o yetim ve öksüzler için.
Hey Allah razı olsun. Şimdi bizim borcumuz nedir kardeş?
Sizin borcunuz 5000 lira.
İyi bir şey değilmiş. Arayı buradan çek.
Abi bizde post ne gezer? Burası pazar yeri yani.
Yapma be. Kart yoksa ödeme de yok abim. Ben post cihazım var zannetmiştim. Neyse yapacak bir şey yok kardeş. O zamanlar ben şunu bırakayım o zaman. Bu da hayrına vermiştim. Bu da geri alacak değilsin. Hadi eyvallah.